Evet, bir regüler Sturm-Liouville probleminde özdeğer ve öz fonksiyonlarla ilgili özellikleri anlatıyorduk. Şimdi bir ortonormal aileyi oluşturan öz fonksiyonlar için şu integral, yani phi mx ve phi nx öz fonksiyonlar olmak üzere, Rx de bir ağırlık fonksiyonu olmak üzere bu integrali biz Kronecker mn ifadesine eşitleyebiliriz. Delta mn eşitleyebiliriz. Buradaki delta mn'ye Kronecker delta adı verilir. M ve n'nin değerlerine bağlı olarak eğer m n'den farklı ise bu değer 0'a eşittir. M n'ye eşit ise bu integralin değeri 1'e eşittir. Bu özelliği verebiliriz. Şimdi örnek olarak şu problemi alalım. D kare y bölü dx kare artı lambda y. Y 0'da 0, y pi bölü 2'de 0'a eşit şartlarımız. Bu sınır değer probleminin phi mx ve phi nx öz fonksiyonlarının 0 pi aralığında R1 ağırlık fonksiyonuna ortogonal olduğunu gösteriniz. Buna ait ortonormal sistemi bulunuz. Evet, şimdi bu problemin öz fonksiyonları daha önce bulmuştuk. Öz fonksiyonları bulmak için denklemin karakteristik köklerini buluyorduk. Bu köklere ait lambdaların sıfırdan büyük, sıfıra eşit veya sıfırdan küçük olma durumuna göre öz fonksiyonlarını oluşturmayı göstermiştik. Öz fonksiyonu phi nx cn sinüs 2nx'ti. Şimdi burada bu phi nx, phi mx de n gördüğümüz yere m yazarak oluşturduğumuz fonksiyondur. Biz ne yapacağız? Şu integralin değerini hesaplamaya çalışacağız. Phi mx çarpı phi nx. Ağırlık fonksiyonumuz burada 1. Ağırlık fonksiyonu da nerede kullanıyorduk? Şu integralde çarpım biçimde kullanıyorduk. Rx'i de 1 olarak alacağız. Şimdi aralığımız sıfırdan pi'ye, sıfırdan pi'ye phi mx çarpı phi nx çarpı 1 integralini alalım. Phi mx yerine cn sinüs 2mx yazıyoruz. Phi nx yerine cn sinüs 2nx yazdık. Buradaki cm ve cn sabit olduğu için integralin dışına çıkardık. Böylece integralimiz sıfırdan pi'ye sinüs 2mx sinüs 2nx oldu. Sinüs a çarpı sinüs b olduğu zaman buradaki dönüşüm formüllerini hatırlarsak trigonometride biz bunu şu şekilde fark biçimine dönüştürebiliriz. Yani sinüs 2 m eksi nx eksi, daha doğrusu şuradaki sinüs mx çarpı sinüs nx'te Şu dönüşümü kullandığımızda ve bunu getirip burada yerine yazdığımızda sıfırdan pi'ye integralin sonucunun sıfır olduğunu görürüz. Çünkü hem pi'de hem de sıfırda sinüs 0 0 olduğu için integral sonucu sıfırdır. Bu integralin sonucu sıfır olduğuna göre öz fonksiyonlar birbirine diktir deriz. Sonuç sıfır olduğunda pmx ve pnx fonksiyonları 0 pi aralığında rx1 fonksiyonuna göre ortogonaldir. Yani ortogonallik ve diklik aynı şey olduğu için bu sonucu söyleyebiliriz. M'yi neye eşit olarak aldığımızda o zaman cm fi nx, cm fi nx aynısı alındı fonksiyonlar sıfırdan pi'ye. Çarpıldığı zaman cn kare fi n kare x oldu. Fi n kare x de yarım açı formülünden dolayı sinüs kare 2n karesini aldıktan sonra yarım açıyı kullanarak şu eşitliği yazabiliriz. Ve bunu da ayrı ayrı integrallerini alıp sıfırdan pi'ye sınırlarını yazdığımızda sonucu cn kare pi bölü 2 olarak bulmuş oluruz. O zaman m neye eşit olduğu zaman bu integralin sonucunu cn kare pi bölü 2 olarak bulduk. Şimdi kn'i sıfırdan pi'ye cn kare fi n kare x olarak alırsak, yani şu integrali kn ile gösterirsek, daha önceki açıklamalarımızda bunu belirtmiştik. K'nin karekökü, yani bu fi'nin normuna karşılık gelir. Fi'nin normunu da bulmak için kök içerisinde cn kare pi bölü 2. Şuradaki ifadeyi göz önüne alalım. Ve bu da cn pi bölü 2 olarak yazılır. ANX ortonormal sistemini elde etmek için ne yapıyoruz? Fi n'i fi n'in normuna bölüyoruz. Herhangi bir sistemin ortonormal sistemini elde etmek için. Dolayısıyla buradaki fi n cn sinüs 2nx'ti. Fi n'in normu da cn kök pi bölü 2. Bunları düzenlersek kök içerisinde 2 bölü pi sinüs 2x ortonormal sistemini elde etmiş oluruz. Buradaki ANX'ler ortonormal sistem ailesine karşılık gelir ve bulmak için de şu işlemi yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Şimdi bu örneğimizde de fi n cn çarpı sinüs np bölü lx olsun. N burada birden sonsuza kadar giden sayılar. Bu öz fonksiyonlarının 0 ile L aralığında Rx1 fonksiyonuna göre ortogonal olduğunu gösteriniz. Ayrıca ANX normalize fonksiyonu. Normalize fonksiyon ne demekti? Şurada bahsettiğimiz ortonormal sistem, ortonormal aile topluluğuydu. Normalize ile ortonormal aynı şey. Şimdi burada da yine biz m n'den farklı olduğu zaman ve m n eşit olduğu zamanki durumları inceleyelim. M n'den farklıysa sıfırdan L'ye aralığımız fi m yazdığımız zaman Cm sinüs mn bölü Lx. Şurası da fi n Cm sinüs mp bölü Lx. Rx ağırlık fonksiyonumuz 1. Dolayısıyla buradaki Cm, Cn'ler integral dışına çıkarılabilir. Ve şu dönüşüme ait integrali de alırsak m eksi n pi bölü Lx bölü 2 m eksi n pi bölü L. Burası da eksi sinüs m artı n pi Lx 2 m artı n pi bölü L. Yine burada L ve 0 yazdığımız yeri x gördüğümüz yerlere yazdığımızda yine pi ve 0'a bağlı açılar elde ettiğimiz için sinüs x de 0 olur. Ve bu m ve n'nin birbirinden farklı olduğu durumda sonucu 0 olarak bulduğumuz için phi nx'in yani cn sinüs np bölü lx'in ortogonal olduğunu söyleyebiliriz. M'yi n'ye eşit seçersek o zaman 0'dan l'ye cn sinüs np bölü lx'in karesi alınır. Bunu da aynı zamanda kn ile gösterebiliyorduk. Şu integrali almak için ne yaparız? Önce karesini alırız. Sonra karesinin yarım açı formülünden kosinüse çeviririz ve integralini aldığımız zaman 1 bölü 2 cn kare x eksi sinüs 2 np bölü lx bölü 2 np bölü l. Burada x yerine l ve 0 yazarsak cn kare l bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Normunu bulmak için ne yapıyorduk? Bu Kn'nin yani bu bulduğumuz sonucun karekökünü alıyoruz. Karekökünü aldığımız zaman da normunu Cn çarpı kök L bölü 2 olarak bulmuş oluyoruz.
Buradan ANX fi n bölü fi n'in normu olduğu için Cn sinüs np bölü Lx'e Cn bölü kök L bölü 2'ye böldüğümüzde bulduğumuz sonucu bu şekilde elde ettik. Bu da bu problem için, bu öz fonksiyon için ortonormal aileyi temsil eder. Burada da Pnx sonsuz sayıda polinom ve Pn1'in 1'e eşit olduğunu kullanıyoruz. Eksi 1 ile 1 aralığında x değerleri için ve Rx1 ağırlık fonksiyonuna göre P0, P1, P2 polinomları bir ortogonal set oluştursun. Polinomları bulunuz. Yine burada ortogonalliği ve Rx'in 1 olduğunu kullanarak integralle ilgili işlemleri kullanarak, yukarıda yaptığımız işlemleri kullanarak polinomları elde edebiliriz. Şimdi P0x A0 olsun. Hani burada sonsuz sayıda polinom olduğu için biz birkaç tanesini seçelim. P1x B0x artı B1 olsun. P2x C0x kare C1x artı C2 olsun. P3 D0x küp D1x kare D2x D3 şeklinde devam etsin. Sorumuzda ne demişti? Pn1 1 şartı geçerli. Pn1 1 olmasından ve Pnx'in bir ortogonal set oluşturmasından faydalanarak biz P0 1'i yani A0'ı, şuradaki A0'ı 1 olarak alırız. P1 1'i şuradaki x yerine 1 yazdığımızda B0 artı B1'i eşit 1 olarak alırız. Ve bu ikisinin ortogonalliğini nasıl kullanıyorduk? İntegralde çarpım durumunda yazıp şu sınırlar arasında integralin sıfıra eşit olmalı şartını sağlamalı ki, sıfır şartını sağlamalı ki ortogonallik gerçekleşsin. O zaman biz burada P0'ı 1, P1'i de B0x artı B1 alırsak integralini aldık. İntegralde de sınırlara x yerine 1 ve eksi 1 yazdık. Yerleştirdiğimizde buradan B1'i 0 olarak buluruz. B0 artı B1 1 ise o zaman buradan B1 yazdığımızda B0'ı da 1 olarak bulduk. O zaman B0 ve B1 1 ise P1x de oluştu. P1x x'tir. P2 1'de de şuradaki P2 polinomunda x gördüğümüz yere 1 yazıp sonucu 1'e eşitlediğimizde C0 artı C1 artı C2 1 olarak yazdık. Yine polinomların ortogonalliğini kullandığımızda P0x ile P2x'in çarpımının da 0'ı sağlaması gerekiyor. O zaman eksi 1'den 1'e P2x'e yazdık. P0 zaten 1'di. Şunun integrali alınır ve sınırlar yerine yazıldığı zaman 2C0 bölü 3 artı 2C2 0 bulundu. Hani burada iki tane bilinmeyen olduğu için bir eşitliğe daha ihtiyacımız var. Burada da P1 ile P2'nin iç çarpımlarının 0'a eşit olduğunu kullanacağız. Yine ortogonallikten dolayı. P1 x bulmuştuk. P2 de zaten buydu. Çarpıp integralini alırsak ve sınırları yerlerine yazarsak 2C1 bölü 3 0, yani buradan da C1 0 buluruz. Böylece C0 3 bölü 2, C1 0 ve C2 de eksi 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Bunları da P2x polinomunda getirip yerine yazarsak C1 0 olduğu için sadece C0 ve C2 katsayılarına bağlı olarak bu eşitliği bulmuş oluruz. P3x de buydu. P3 1'in 1'e eşit olmasını kullanarak bu eşitliği yazdık. Şurada da yine bilinmeyenleri bulmak için P0 ile P3'ün 0'a eşit olduğunu kullanıyoruz. P1 ile P3'ün 0'a eşit olduğunu, P2 ile P3'ün çarpımının 0'a eşit olduğunu kullanarak bu integralleri hesaplarsak şu bulduğumuz eşitlikleri de kullanarak eksi 2 bölü 3 d1 artı 2 d3, 2 bölü 5 d3 artı 2 bölü 3 d2 ve şunları bir arada düşündüğümüzde d0, d1, d2, d3'ü bu şekilde buluruz. O zaman P3x de oluşturduk. P3x de şu şekilde bir polinoma karşılık gelir. Bunu devam ettirebiliriz. Yani istediğimiz kadar polinomu bu sıralamayı ve bu çarpımları takip ederek bulabiliriz.